Nokia'nın pazardan silinmesine neden olan Windows Phone, neden başarısız oldu hiç merak ettiniz mi? Microsoft, 2010'da HTC, Samsung, LG ve Dell tarafından üretilmiş yeni Windows Phone 7 sistemli akıllı telefonlar tanıtmıştı. Bu sürüm özelleştirme tarafına hiçbir özellik sunmamasından dolayı Android'in gerisinde kalmıştı. Windows Phone sistemi bilgisayarlar gibi lisans gerektiren bir sistemdi. Markalar Microsoft'a ücret ödeme konusunda isteksizlerdi çünkü maliyeti Android telefondan daha fazlaydı. 2014 yılında Windows Phone 8.1 tanıtılmıştı. Artık kullanılabilirlik ve akıcılık yönünden iyiydi. Fakat arayüzü, kullanıcıları yine ikiye ayırıyordu. Microsoft 2015 yılında Windows 10 Mobile'ı yayınladı. Bu sistem biraz daha geliştirilmişti. Artık ana ekran duvar kağıdı, uygulama simgeleri şeffaf olacak şekilde ayarlanabiliyordu. Ama halen rakiplerinden çok gerideydi. Android kullanıcıları bu sınırlı özelleştirmeden çok hoşlanmamışlardı. Windows Phone'u başarısızlığa götüren en büyük sebep uygulama mağazasıydı. Facebook, Instagram, Snapchat gibi uygulamalar bu mağazadan teker teker kaldırılıyordu. Minecraft dışında sadece birkaç büyük oyuna sahipti. Dönemin çok oynanan oyunlarından olan Clash of Clans gibi oyunlar bu mağazada bulunmuyordu. Google, kendi uygulamaları olan YouTube, Gmail, Chrome uygulamalarını hiçbir zaman Windows Phone'a vermedi. 2020 yılında WhatsApp uygulaması mağazadan tamamen kaldırılmıştı. O yıllarda uygulama geliştiricilerinin Windows Phone desteğini sonlandırmaları Windows Phone'un başarısızlığını ortaya koyuyordu. Microsoft, eğer doğru adımlar atsaydı ve Windows Phone'a gerekli finans kaynakları sağlasaydı, belki de Windows Phone, bugün cep telefonu piyasasında en az iPhone ve Android cihazlar kadar güçlü.